Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant çekeceğiz. Böyle bunlar var. Bir kere video atmıştım. Raze Cypher. Bugün rekabet oynayacağız. İnsanların neden rank kasamadığını göstereceğim bir takım olaylardan dolayı. Ama derecesiz başlattım. Şöyle başlatalım. Vuruyoruz vuruyoruz atamıyoruz. Şöyle bir koleksiyona gireyim. Durdum saydım yoksun, bakmıyorsun. Yani şu, şu bıçak bende olacak. Ya da bu. Aa, o da çok güzel. Neden nasıl ya? Baksana ya. Ya şunun tadını bilenler bir like atabilir. Ya bak bak bak. Çıpıs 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 çıpıs. Adana merkez patlıyor herkes. Güzelim değil de tam bir merkez. Oğlum çok iyi la. Bunda ne jet oynanır he. Dın dınç dın dınç. Bana bana falan. Abi güzel ya. Kaç bu? on bir bin V P falan mı bu ne? Bir de buradaki otistik bıçaklarına bak. Ya şunla harbi diyorum. Aa, o bunun da kırmızısı var. Açıl. Sen de açıl.
Karşılaşma bulundu.
Hayır, açamadım onu. Ha geldi. Ya bunun da çok çok var harbi diyorum ya ya. Yok artık. İstiyorum. Onu da alacağım. Onu da vuracağım. <laughs> Hepsini alacağım. Parayı kıracağım. Dur. Selamünaleyküm. Bir selam verelim arkadaşlar.
Selam.
Oo mükemmel. Giga Chat abimiz var. Of.
Gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Cypher'ımı alırım. Clove kilitlendi mi?
Hiçbir şey.
Çapo. Arkadaşlar e, bu ara şunu fark ettim. E, videoyu izleyenler like atmasında bir sorun yok. Ben her video söylediğim laflardan biri, istediğiniz bir oyun varsa yazın diyorum. Ama bir yorum gelmiyor. O kim lan? Neyse. E, bir yorum gelmiyor yani. Ben anlamadım. İstediğiniz hiç mi oyun yok? Hani bir söyleseniz biz de size göre uyum sağlar. Bilmiyorum artık. Sizin kararınız. Ben çok söyledim. Gerçekten çok söyledim. Yani istediğiniz bir oyun varsa söyleyin çekelim diye. Allah söylemeyen sizsiniz. Şimdi gene söylemek isteyen varsa ben <laughs> yani çekebileceğim bir oyunsa çekerim yani oyunu. Öğrenmeye çalışırım. Size bağlı arkadaşlar yani. Bize destek olursanız biz de size göre iyi içerikler çıkarmaya çalışırız.
Bir ara Roblox'ta çekeceğim. Şu Ink Games gibi oyunlar varmış. Squid Game mi ne? Çok bilmiyorum ama onları da şey yapacağız. Bize niye heal yok? Adam.
Sürekli bastırırsak pes etmekten başka bir çareleri kalmaz, değil mi?
Tamam. Arkadaşlar bu videodaki amaç deli taklidi yapacağım. Evet. <laughs> De. Nasıl yapacağız ama? Hiç denemedim, ne bileyim ya. Oyun bir kastı, tamamdır. Yo. Bam bam bam. Yani deli taklidi yapacağım. Arkadaşlar F P S biraz düşük. Hep düşüktü.
Gel gel ağa gel. Jet beraber dashleyelim oynayalım gel hadi.
Aa, harbi yapabileceğim bir şey yok. A F K'mız var zaten. Şöyle bir diyelim. İlkten açılan olur diye düşünüyorum.
Gel.
<laughs> Arkam gelmesin. Şimdi.
Vex. Nerede amına koyayım göremedim adamı.
İndi.
Tamam bir tane short var bir tane Evan var.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Helal son short.
Tamam, yerini biliyorsunuz. Deli taklidi yapacağız dedik de B K'da yapmasanız ya.
Pikleme pikleme.
Gizlice bakmak yok.
Puan düşecek. Of, şu bıçak da çok güzel. Clove'un elindeki bıçak çok güzel. O da onu da istiyordum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çık yanda. Kanka sağ tık atsana, gözünü seveyim.
Abi pikleme diyorum be.
Neyse.
Siz de low'sunuz ya.
İki, ikisini de piklememesi lazımdı orada. <laughs> Yani ikisi de pikledi yani, ben anlamam.
Tek tabanca.
Hocam ben anlamam. İkisi de piklememesi lazımken ikisi de pikledi yani. Ben çok kestiremedim.
Daha önce birlikte çalışmamış olmamız çok yazık değil mi Breach?
Ben Cypher oynamıyorum normalde. Niye aldım?
Ne işler yapardık düşünsene.
Bazen şey yapacağım arkadaşlar, böyle sağ sağdan böyle kötüler falan sıkacağım. Ulan kendi hesabım bir de, biliyor musunuz? Yani eksi yiyeceğiz dur. O yüzden çok satmak istemiyorum. Hani diğer e, YouTuber'lar, benim takip ettiğim E F A falan var. Adamlar tamam deli taklidi falan videosu çekiyor da adamların bir kere hem taşıyorlar. Lan ben şey yapsam nasıl taşıyacağım bir daha?
Spike düştü.
Yani adamlar vuruyor, koşarak da vuruyorlar. Ben düz vuramıyorum ki koşarak vurayım.
Flash atar mısın? Sayda.
Bu noktaya döneceğim.
Yok lan Mera.
Dolduruyorum.
İçeride, içeride var. Burada adam var.
Gizlice
İçeri sağda var. Önünde var.
Spike B'de düştü.
Elveda.
Smoke bitecek bekle gösterme. Bekle.
Kafes tetiklendi. Spike'ı aldım.
Kameram yok edildi.
Niye kırılmıyor bak kodum şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka gibi.
Aa kanka neden? Nasıl yüz yirmi dört ya? Ha Ghost'un bir neredeyse yüz otuz vurur.
Üsse döndüğümüz gibi yatacağım.
Tam kalkan çekti herhalde.
Hak ettim bence.
Waylay de vurdu gibi geldi bana.
Gel yine aynı şekilde oynayalım gel. Çalışıyor.
Teçhizat lazım.
Of arkadaşlar of. Adama sıçtık da bayağı. Yorgun. Ben kamerayla göstereceğim. Siz halledin.
Okey. Gel gel flash lazım yine.
Tam attım flash'ı.
Orada.
Şuradan flash atsana.
Şu an adam yok.
Beni biraz özleyin.
üç, iki, bir.
Kapıyı kolluyorum. Geldi geldi. Adam var burada abi.
Hemen savunan başlangıcında.
Biri var.
Sesleri salıyor.
Jett Smoke'tan Marshall deniyor.
Dolduruyorum.
Spike'ı aldım. Kamera devre dışı.
Kanka Spike sende gel.
Dolduruyorum.
Yavaşlatıyorum.
Kafes tetiklendi.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Onun saçta var işte.
Spike B'de düştü.
Ya gene bana patladı ya. Ya.
yetmiş iki helal.
Of. Normalde senin takım geliyordu yani.
Main geldi.
B'de düşman.
Tamam.
Videoya özellikle güzel oldu.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Helal.
Sağlık.
Kazanacağız. Başka yolu yok.
Drop çıkar mı ya?
Hadi bakalım.
Teçhizat lazım.
Abi bir drop çıkar mı ya?
Bu bana lazım.
<laughs> Ben adam isterken bana da alır belki.
Müteşekkirim.
Oy kral kral.
Bridge drop çıkar mı bridge?
Adam. Bir iş V'li alır mısın?
Drop drop.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Evet.
Yine aynı şekilde flash'ını alayım. Dash'te girelim biz jetle. Alırız.
Çok şaşırdım şu an. İlk defa takımda kill var. Ve kimse ona mültecilik yapmıyor yani. İlk
A'da düşman görüldü.
Sis atıyorum.
defa böyle bir takım gö
Dolduruyorum.
Evet.
gösteriyorum adamı direkt. Hop.
Dolduruyorum.
Frenler devrede. Beni biraz özleyin.
Şöyle trap var. Burada. Dikemedi.
Ya ananız. Dönemedim ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Beklemem lazım.
Tam dört burası. Dön dön.
Dön, deneme oraya, deneme. Dedim ama trap vardı ya arkadaşlar, gördünüz. Ha, burada benim bir hatam yok gibi.
Kafes tetiklendi.
Flash at çık.
Ortada düşman sis atıyor.
Kafes tetiklendi.
City geldi. Yakın. Smoke düşsene, smoke smoke.
Tuzağımı buldular.
Clove smoke.
Tuzağımı buldular.
Spike kuruldu.
Uğurlar olsun.
Merdiven geldi merdiven.
Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya video çekiyoruz diye çok kasıyor ya.
B oynayalım ya. A bize büyük geliyor.
Aa arkadaşlar bir de F P S verecek büyük ihtimal.
Yapamıyoruz.
Şu an çok hazır değil buna. İnşallah beğenirsiniz videoyu. İyi seyirler diliyorum. Yani elimden geleni yapıyorum.
Ultim İçim içime sığmıyor.
İçerik çıkarmaya çalışıyorum.
Hadi işim gücüm var. Silah verebilecek var mı?
Yani mesela şey demiştim.
Teçhizat lazım.
E, Brawl Stars'da
Yine aynı şekilde flash'ını
Silah verebilecek
mini game'lere başlayacağız diye
alayım kanka ben.
var mı?
bir video attım.
Flash gel.
Ama on kişiyi tamamlayamıyoruz.
Jet benimle birlikte de işte olur mu? Benimle oyna.
O yüzden videoda da atamıyoruz yani.
At bombayı birine.
Yani Brawl Stars'a katılmak isteyenler varsa ciddi olarak diyorum.
Ben Jet bak ben pazar giriyorum. Sen jeneratöre deşliyorsun.
Gidip yorumlara ismini yazsın,
Dikkat edin.
Pazarı kapatıyorsun.
bana eklesin. Ben eğer on kişiye ulaşırsak zaten şeyi söyleyeceğim, zamanı.
Tamam mı? Ben pazara yakın oynuyorum. Sonra siz side'a giriyorsunuz.
İstediğim videoda.
Gizlice bakmak yok.
Hemen döneceğim.
İşte burada içeride. Vur onu vur.
Görüşürüz.
Ah, göremiyorum.
İş var, buraya girme.
Dolduruyorum.
Döndürelim ya, döndürelim.
Dedim ama girme diye. Sayfayı bak. Her yerin kontağını aldı.
A'da düşman var. Gittim mi sandınız?
Ben, ben onu arkalayacağım. Oyalayayım biraz.
Kafes tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu yatmış oraya bekliyor ya. seksen vurdum. Yanında.
Kafes tetiklendi.
Reyna'yı duvardan et attım da orada gör ölmüyor ama işte duvardan yedi. yetmiş üç yemiş.
Ben işime bakayım, sen işine.
Adama sıkarken fazla kasıyor ya. Yoksa vuracağım da şaka şaka.
Dolduruyorum.
Bu Spectre ile olmuyor. Vandal'la fazla kasıyor ama. Spectre oynayacağız herhalde. Şerif falan kasıyor mu? Dur bakayım. Arkadaşlar yani çok kötü kalite gelirse bilmiyorum. Hmm. Shift oynamamız lazım aslında biraz taktiksel. Evet, boşuna shift bastığımı şimdi fark ettim. Şöyle bir kamera. İçeriği bir deneme yaptım. Şöyle vursam tutar mı? Hop. Hop. Kesin biri var.
Tamam. Ha, B T yedi, B T yedi. Pikledi. Çok güzel.
Açıyorum kapıyı. Kanka site'da site'da.
Kapı kapalı.
Kafes tetiklendi.
Helal Jett site'da.
Kafes tetiklendi.
Bir iç yapma.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Yukarı geldi.
Beklemem lazım.
Ya bu Jett altta pusmuyor muydu? Ne ara geçti oraya ya?
Sizin açma kapama tuşunuz yok. Ölmemeye dikkat edin.
Arkadaşlar normalde böyle oynamıyorum. Sıkarken bile üstte de yazıyor zaten şurada. E, mouse'dan görüyorsanız. Düşük F P S yazıyor. Sizde de gözükür büyük ihtimal.
Cypher A kuruluyor bu sefer.
Yapacak yok yani, düşük oynuyoruz.
Dağınık dağınık kuruluyor. Bir oraya bir buraya.
Bilgisayar kastığı kadar.
Ee, o yüzden B'yi düşürüp B'den patlayalım. Sessiz gelelim.
Ha, B'yi nasıl düşüreceğim işte, Cypher olacak büyük ihtimal.
Bekleyelim biraz.
Bekle, ben onun infosunu alacağım şimdi de.
Shift bütün.
Yani Kula burada, Cypher. Cypher var burada, buraya giremeyiz.
Kamera devre dışı.
Adam düşürecekler.
Beklemem lazım.
Benim dönek. Ya koşarak vuruyor. Ya koştu, koştu gördüm. Durmadı ki.
Hocam ben sana shift dedim. Oradan bir tane düşürecekti, kaçırdım ya.
Nerede durdu?
Belki Cypher açılacak ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Kanka ben de durmadı bu arada. Ben keyiften bakarım oraya.
Görüş kısıtlanıyor.
Umurumda bile değil ya. Ya saçma sapan vuruş atıyorlar ya. Ben durduğunu görmedim.
Evet. Hemen döneceğim.
Durduğunu görmedim ki ben.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah Allah, ben anlamıyorum ya. Adam vuruşu şu vuruş ya.
Sizi bazen çok zorladığımı biliyorum.
Ben böyle yaptı.
Ama o adiler size mermi sıkacağına benim sizi biraz hırpalamam daha iyi.
Böyle yaptı bak koşarken. Öyle mi tamam. Sadece durmadı gibi gözüktü. Ben durarak tutuyorum. Ben anlamadım ya.
B'yi düzgünce yapabilir miyiz?
Lan dört yıldır beş yıldır oyun oynuyoruz.
Ultim var. Breach'in ultisi var. Benim ultim var.
Yani ben anlamıyorum ki. Ben hala görüntüdeyim yani. Bilgisayardan kaynaklı da. Bu ortamda zaten otuz F P S'te kim ne kazanmış da ben. Adamlar iki yüz F P S'te P G'de adamlar Gold'dan çıkamıyorlar.
Kafes tetiklendi.
Ulti atacak.
Kafes tetiklendi.
Biraz sıksın. Şimdi. Tamam.
Aynen Reyna.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Ya nasıl düşüyorlar ya? Siz de otuz F P S'siniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan orada aceleyle sıkmasam vururmuşum.
Çok yazık.
Harbi bu ikisini de alırmışım. Birini de değil. İkisini de. Harbi alırmışım. Ben Sage'i arka sandım. Kanka üç yüz F P S oynuyorsun.
Son otuz saniye.
Yazıyor ki böyle bir çözüm düşünün ki. Ulan mouse'u hareket ettirdiğimde oyunun kasıyor.
Hazırsanız aralarına dalıyor. Bu noktaya döneceğim.
Yani benim durumun ne acaba da bana öyle bakıyor. üç yüz F P S'de oynamak kolay tabii. Adamlara bakıyorum. Bir kere arkadaşım P C ile oynadım.
Kimse sana ateş etmiyorsa demek ki bir yanlışım var.
Adam bakıyorum üç yüz bir şey alıyor böyle. Adam adam daha sıkmadan tarıyor böyle. E, tarar tabii, adam hızlı görüyor. Saliselik oyun yani. İlk kafaya atan kazanıyor zaten.
Destek gerek.
Giriyorum, benimle giren varsa girer, girmeyen varsa da yapacak bir şey yok abi.
Biraz F P S niye bu kadar düştü? Normalde kırk falan oluyor ya, kırk beş gene ya.
Atacağınız bir flash smoke, onu da atmıyorsunuz hadi.
Ben anlamadım ki.
Ne olur.
Ölsene, öl öl öl. Öl. Ölmüyor, ölmüyor ya.
Dolduruyorum.
Site yok, site yok.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Yerde kal.
Ölmüyor, ölmüyor.
Spike B'de düştü.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yavaşsın. Herkes iyi mi? İsterseniz biraz soluklanın.
Kafayı yedirecekler ya. Ya boşuna hesap atıldı ama tak diye hesap attım. Ölmüyor.
Ben pes etmem.
Ben buraya girmem ya. Ya Cypher buradayken. O zaman öyle yazmayacaksın Reyna. Bak.
Ya yok, ben beceremiyorum ya.
Dolduruyorum.
Yok. Ben sıkınca yana çevirerek vuruyorum.
Gel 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 gel.
Sensin o kadar da yüksek.
Birazdan dönerim.
Spike A'da düştü.
Keyiften dolayı şu an F P S alıp ben F P S almıyorum şu anda.
Bye.
Ya da bana öyle geliyor yani.
Yavaşlatıyorum. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz kırk ya.
Abim sensin var. Şu an neyse karışmayacağım, kaybedeceğiz zaten.
Mevzuyu biliyorsunuz. Ekipmanı alıp aynen oraya dönüyoruz. Kimseden şikayet istemiyorum.
Ben size biraz profilimi göstereyim. <laughs> Yok yok. Harbi olmaz ya.
Bir tanecik vursaydın alıyorduk onu da ya.
Yok. İmkan yok ya.
Enti.
Harbi yok. İmkansız diye bir şey var ya, o bu işte.
Kafes tetiklendi.
Of.
Siktir git ya.
Bu ne ya?
Hedef yerde. Öldün çık. Ultim hazır.
Göze geldin.
Zaten ben o tribi
A'da düşman görüldü.
Bakalım herkes neredeymiş? Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka çok güzelmiş o yüzden vuralım.
E tamam, bunlar bilmiyor oyunu yok.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Adam diyor ki adam eğilerek geçiyor.
Cebinizdekileri harcamayacaksanız bana güzel bir hediye alabilirsiniz.
Ben sana niye eğilecek trap atayım ki? Ne senin geçmeni mi istiyor? Biraz düşünsen sağına soluna bakarsın zaten. Bu oyun sadece eğim oyunu değil işte.
Gel gel B B B B B B B B.
Bir iş miyim diyor. Her el beni tutuyor.
Ulan şuralara smoke düşer misin şu iki yere?
Hadi.
Allah Allah.
Yallah.
Ara susun oynayın ya.
Hazırlık yapıyorum.
Sesleri salıyorum.
Milletin hiç hayırlı değil ya.
Yavaş yavaş.
Bakın. Aa burada.
Kameram yok edildi.
Valla vurdum onu. Lan eskiden bu duvardan geçiyordu ya.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Kafes tetiklendi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kafes tetiklendi.
Arkanda, sol arkanda lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Yok ya yok ya oynayamıyoruz yok.
Eğil.
Kulak, kulaklık bile çalışmıyor ki adam akıllı duyar. Kulaklığın solu çalışıyor. Sağı çalışmıyor bak. Bunu çıkarınca ses yok. Allah Allah.
Taraf değiştiriliyor.
Korkma. Kim vurduya gitmezler.
Ya yok, vermiyorum öyle falan.
Teçhizat lazım. Tak tak. Şu şuraya. Heh, böyle iyi oldu.
Bunu eğilerek geçebiliyorlar mı? Geçebiliyor. Tamam.
Bu buraya.
Şimdi ben kamerayı şuradan zıplayıp atacağım. Şuraya tutturabiliyordum ben çünkü ezberlemiştim.
Bak buraya çok yakıştı.
Tutturamadım. Neyse.
Şu şuraya.
Hoppa.
Ağımı daha sıkı örmeliyim.
A'da düşmanlar var. A'da düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Daha iyisi yok mu?
Ne kanka ya.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kötüyüm ya. Harbi çok kötüyüm ya. Vallahi diyorum ben bunları vuramıyorum ya. Yok ben Cypher falan oynayamıyorum ya.
Son sayı.
Önce işimizi yapıyoruz, sonra keyfimize bakıyoruz.
Rich. Senden bir ricam olacak gel.
Bu buraya.
Kanka main'e doğru, bu tarafa doğru bak.
Bak buraya çok... Heh, böyle şu şuraya.
Duvara yapışıp ters atar mısın? Son bir kez deneyeceğim. Dashleyeceğim üzerlerine vurmaya çalışacağım.
Bak buraya çok yakıştı.
Çok kaşınıyor ya. Harbi diyorum. Geliyorsan gel.
A'da birden fazla düşman.
Ben de yedim ya.
Kafes tetiklendi.
Arkadan vurayım her şeyi oğlum. Vallahi. Ya cross değiştik diye yön şaşıyorum. Baksana hangisiyle vuracaksın? Neyse.
altmış üç jet.
Spike yerleştirildi.
Ya
İptal.
Ayakta kalan son oyuncu.
ya bir silah alayım, bir dur pikleme hemen ya.
Saldıranlar kazandı.
Ya çok sinirim bozuldu var ya şu an. Adam karşıya entry'ler iyi oynuyor. Bizimkiler kitledi.
Abi taşıyacaksın yani. Ben adam gibi oynayamıyorum. F P S'im düşük gene ben mi iyi olmayacağım? Entry'lere baksana yedi on üç sekiz on dört. Ben de iyi değildim yani ya, kabul ediyorum. Hatta ultra kötüydüm. Ha. Geldiğimiz duruma bak ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar oldu. Yani troll yapmasam bu kadar troll yapamazdım yani. Önümdeki adamı bile vuramadım. Neyse. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın.